Herkese merhabalar. Ben gayrimenkul danışmanı Bekir PAŞAOĞLU. Bugün Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz binada bir adet 3+1 açık ayrı mutfak dairenin çekimini yapacağız. Dairemiz 3+1 ayrı mutfak. Toplamda 115 metrekare arkadaşlar. Konum olarak Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Cumhuriyet Mahallesi çarşı merkezine, Yenihisar Çarşı merkezine çok yakın konumda, birkaç dakikalık mesafededir arkadaşlar. Dairemiz muhteşem bir deniz manzarasına sahip arkadaşlar. Birazdan iç çekimlerine çıktığımızda da bunu net bir şekilde göreceksiniz. Köşedeki görmüş olduğunuz balkonlardan muhteşem bir Ege deniz manzarasına sahip dairelerimiz. Yani şu anda ekranda görmüş olduğunuz karşıdaki deniz manzarasına hakim bir konumda. Karşı taraftan Bodrum Yarımadası'na kadar net bir şekilde görüş açısına sahip dairemizin bulunduğu, binamızın bulunduğu konum arkadaşlar. Ben birazdan iç çekimlere geçeceğim. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz köşedeki 3. kattaki dairenin çekimini yapacağım. Elimden geldiğince yine detaylı bir çekim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Dairemizin fiyatı 600.000 Türk Lirası arkadaşlar. 3+1 ayrı mutfak. 600.000 Türk Lirası. Altınkum ana sahil bölgesine 4-5 kilometre gibi uzaklıktayız. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Didim'in en havadar, en tepe bölgesi mahallesi diyebiliriz Cumhuriyet Mahallesi için. Birazdan tanıtım çekimlerine geçtiğim zaman da ne kadar hakim ve tepe bir noktada olduğumu daha net bir şekilde anlayacaksınız. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bu bizim için önemli bir detay. Bunu her defasında hatırlatmaya çalışıyorum ve takipçi sayımız da gün geçtikçe artıyor. Teşekkürler bizi bir borç biliriz arkadaşlar. Yurt dışından ve şehir dışından gelecek olan misafirlerimize bunu da belirtmek istiyorum. Bunu her videoda artık anlatacağım. Konaklama hizmeti ve havaalanı transferi önceden bize bildirdiğiniz takdirde sizler için rezervasyonlarınız ve havaalanı transfer organizasyonu biz önceden hazırlıyoruz arkadaşlar. Satış yaptıktan sonra da yani bütün resmi işlemlerde çalışma arkadaşlarımız ve firmamız işlemlerin en ince ayrıntısına kadar yanınızda oluyor ve olacaktır arkadaşlar. Yani sizi havaalanından alıyoruz. Konaklayacağınız yere getiriyoruz. Sonrasında şehir tanıtım turuna çıkıyoruz. Bütün koyları, şehrin ana önemli noktalarını tanıtımını yapıyoruz. Ondan sonra Talepleriniz doğrultusunda portföy sunumlarını yapıyoruz. Beğendiğiniz takdirde almaya karar verdikten sonra tapu işlemlerinizden abonelik işlemlerine kadar bütün işlemlerde, resmi işlemlerde çalışma arkadaşlarımız ve biz firma olarak sizin yanınızdayız arkadaşlar. Mobilyanızın döşenmesinden perdenizin asılmasına kadar, beyaz eşyalarınızın montajının servisinin takip edilmesine kadar bütün işlemlerde ve alışverişlerde sizin yanınızda oluyoruz ve Didim'de sizi anahtarınızı teslim edip tatilinize başlayacak moda gelene kadar sizinle birlikte işlemlerin en ince ayrıntısına kadar yanınızda oluyoruz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın, dostça kalın.